Merhabalar. Ee, cloudpanel güncelleme işlemi yapacağız şimdi. Bu da çok basit. Şöyle sunucumuza bir erişim yapalım hemen. Ee, ben Ubuntu, Ubuntu sunucu kullanıyorum. Yani direkt varsayılan bir güncelleme işlemi var mı yok mu ona bakalım. Tamam. Şu anda e, Ubuntu'nun normal güncelleme işlemi bitti. Güncelleme yaptı yapmadı vesaire. Oralara takılmıyoruz. Cloudpanel güncellemesi C L P update komutuyla yapılıyor. Bu kadar. Ekstra bir durum yok. Şu anda güncelleme işlemi başladı. Ama kaçıncı sürümdeyiz? Güncelleme var mı yok mu? Konuda bilgim yok. Bayağıdır da güncelleme yapmamıştım. Sanırım güncelleme var. Paketleri bir kontrol etsin bakalım. Güncelleme bitti. Ee, Clear'la ekranı sildim. Bu şekilde ekranı sildim. Temiz kurulum. Kurulum değil, pardon. Güncelleme işlemi bitti. Görüşmek üzere.